Elini şu şekilde sıkmayın. Bu şekilde sıkarsanız, şu şekilde sıkarsanız elleriniz yorulur. Şu şekilde tutun. Bu parmak boşta kalsın, tamam mı? Bu şekilde tutun, boşta kalsın. Kaçıramaz hiçbir türlü. Tamam mı? Şuradan bak, şu şekilde. Bak, parmağın boşta.
Hocam bazı Cemil Hoca şey diyor, biteler gibi iki parmakla şöyle.
Tamam, böyle tutar. Tutamazsınız ama onu.
Öyle tutalım diyor hocam.
Tamam mı? Tutamazsınız bak. Şu şekilde daha iyi sağlam tutarsınız. Kaçmaz hayatta. Buradan aldığım zaman mesela bunu bizim en çok Mustafa Parlak kullanır. Şunu. Bekir abi kullanır rahmetli. Bekir Şençay. Buradan alırdı, sallar, buradan gelir, omuz vurur. Rakibe oyun teknik yaparken hiçbir zaman için uzak durmayın. Durdunuz. Dana bağı atacağım değil mi? Adam geldi bak. Adama ne yaptım? Tüm girdim. Bak ayağım nerede? Bak girerken ayağıma geldim bak. Buradan bak adamı girdim bak. Ayağım nerede? Bak bu burada duruyor değil mi? Bu nerede? Adamı aldım bak. Buradan girirken ne yapıyorum? Adamı kaldırıyorum. Burada denge sağlıyorum bak. Vururken ne yapıyorum atarken bak. Bunu da çöküyorum.
Hocam.